Eğer bir parlamentoda görev yapıyorsanız ve yaptığınız kanunlar bir demokraside uygulanacak ise sizden esaslı bir demokrasi bilincine sahip olmanız beklenir. Bir parlamentoda yasama ve yargıyı yürütmenin emrine verecek, yürütmeye bağlayacak, yürütmeyi de adeta bir kişinin insafına ve uygulamalarına terk edecek bir kanun yapamazsınız. Demokrasilerde yaşam hakkını ortadan kaldıracak yasa olmaz. Böyle bir yasa teklifi veremezsiniz. Demokrasilerde demokrasiyi askıya alacak bir yasa olmaz. Kuvvetler ayrılığını ortadan kaldıracak yasaları parlamentonun gündemine getiremezsiniz. Bir yasa yapıp polise, kolluk güçlerine vatandaşın seyahat özgürlüğünü, vatandaşın özel hayatının gizliliğini, toplantı ve gösteri özgürlüğünü kısıtlayacak, askıya alacak yetkiler veremezsiniz. Ancak üzerinde görüştüğümüz bu yasa adeta ülkenin gündemine polis devletini getirmektedir. Suriye ve İran'da dahi tartışılan ve eleştirilen maddelerin iki bin on beş Türkiye'sinin gündemine getirilmesi, tartışılması fevkalade üzücüdür. En büyük yanılgı, en büyük yanıltmaya çalışma, en büyük algı operasyonu. Bu yasadaki pek çok madde, hatta daha fevkindeki maddeler Avrupa'da var, Alman hukukunda var. Açtık baktık Alman hukukuna. Gerçekten de Alman hukukunda koruyucu gözaltı yetkisi diye bir şey var polisin. Ama uygulamadaki örneğini yazmışlar vakalarla. Alman hukuku diyor ki, Alman kolluk hukuku, parkta donma tehlikesindeki alkollü bir şahsı direnmesine rağmen donmasın diye alıp gözaltına alıp hastaneye götürmeyi koruyucu gözaltı yetkisi olarak tanımlamış. Yine aynı Alman kolluk hukuku diyor ki önleyici gözaltı yetkisi kendini yakmak üzere olan elinde benzin bidonu, bidonuyla ve psikolojik bunalımdaki bir şahı, şahsı direnmesine karşı gözetim altına almak önleyici gözaltı yetkisine örnektir diyor. Şimdi siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Alman kolluk hukukunda şu yok. Angela Merkel'i protesto edeceğinden şüphelenip Uşak'tan Ankara'ya doğru gelen öğrencileri bir gece otobüsün içinde tutma diye bir şey yok. Veya Ermenek'e giden madencileri gözaltına almak diye bir şey yok. Valilere, kaymakamlara olağanüstü hal bölge valisi yetkileri vermek, savcının ve hakimin yetkilerini vermek, yani yasama yetkisiyle donatmak ve devlet adamı olması gereken valileri hükümetin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın adamı yapan bu yasaya sonuna kadar karşıyız. Saygılar sunuyorum.